Anneciğim. Neredesin? Toprak. Toprak! Ah! Toprak! Ah! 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 Ah!
Geçti, geçti. Rüya gördüm, geçti.
Kahraman çok ağlıyor. Çok ağlıyor kahraman, çok ağlıyor. Çok ağlıyor. Çok ağlıyor. Kahraman gel.
Buradayım, buradayım.
Kahraman bırakma.
Nesi var?
Elif Hanım süt sıtması olmuş Kahraman Bey. Yüksek ateş bunun göstergesi.
Vah vah vah.
Sıtma mı?
Emzirmeyen lohusa kadınlarda sık rastlanılan bir durum bu. Bebeğine süt veremeyince anne, biriken sütte bakteri oluşuyor. Bu da enfeksiyona neden oluyor.
Kahraman. Kaldır beni ne olur, gidip toprağı bulalım. Ne olur, ne olur gidip toprağı bulalım. Ne olur kahraman.
Güzel kızım. Bak daha fazla hastalanacaksın. Ha? Dinleyelim doktor beyi. İyileşince ararsın toprağı yine.
Yüksek ateş çok zararlı. Mutlaka düşürmemiz lazım. Ilık duş yapsın. Göğüsteki sütün hepsini boşaltmamız gerekiyor.
Peki ilaç kullanabilir mi?
Yeni doğum yaptığı için ilaç tedavisini eğer ateş devam ederse yapalım. Öncelikle göğüsteki sütü boşaltmak gerekiyor.
Bebeğim yok kahraman. Bebeğim yok, nasıl emzireceğim onu? Allah'ım bize yardım etsin ne olur.
Bizi bir yalnız bırakır mısınız? Lütfen.
Geçmiş olsun.
Buyurun.
Nasıl dayanacağız kahraman? Nasıl dayanacağız? Allah'ım yardım et bize. Yardım et.
Elif.
Aa, kızım niye kalktın yataktan yavrum?
Odada bunu aldı anne.
Ha, galiba daha iyi değil mi?
Ee, sütünün sağalması iyi geldi tabii.
Elifciğim canım bir şey ister misin? Söyleyeyim içeridekileri hazırlasınlar.
Efendim. Çok teşekkür ederim. Hemen geliyoruz.
Kim oğlum? Polis mi?
Torunumu mu bulmuşlar?
Hastanede bir bebek bulunmuş. Doktor fotoğrafla karşılaştırmış. Muhtemelen Toprak diyor. Herhalde doğum lekesinden tanıdılar.
Oğlumuz mu kahraman?
Büyük bir ihtimalle Elif.
Çok şükür. Beni oğluma götür ne olur.
Ay şükür ya Rabbim. Ay şükür olsun bulundu torunum sağ salim.
Emniyet siz teşhis ettikten sonra müdahale edecek.
Peki bu bahsettiğiniz karı koca nerede?
Buralarda bir yerlerde bekliyor olacaklardı. Bebek gayet iyi fototerapide. Buyurun.
Yok. Oğlum yok. Nerede benim bebeğim? Ha? Ne yaptınız benim bebeğime?
Elif sakin ol.
Bebeğimi verin bana!
Elif sakin ol.
Bebeğimi verin!
Sakin ol.
Bebeğimi verin!
Oralarda olduğundan emin misiniz?
Kuvözde yatıyordu.
Geldiğimizi gördüler ve bebeği aldılar. Hemen güvenliğe haber verin. Hemen! Tamam, tamam, sakin. Elif güçlü. Bak en azından yaşadığını biliyoruz, tamam mı? Onu bulacağız. Onu bulacağız. Kadınla adamın robot resimleri çizilmemiş mi?
Hemşire ve doktorun tarifine göre bugün çizilecek Kahraman Bey.
Serhan kurban olayım. Vaktimiz yok. Acele etsinler.
Tamam.
Tamam, kapatıyorum. Bu işi bugün çözeceğiz.
Hadi aç abla, aç, aç. Ha hala merhaba, ben Kahraman.
Kahraman oğlum.
Ablam orada mı?
Yok, çıkmış gitmiş, her yere haber saldım, aratıyorum. Bir pusula da bırakmamış. Telaşlanmayın diye size de haber vermedim.
Tamam hala.
Oğlum, ararsa ya da gelirse beni arayın, öldüm meraktan.
Belki hala Hatay'dadır. Eğer olur da görürsen bana haber ver, olur mu?
Tamam, veririm.
Bir haber var mı oğlum?
Baba ablamla konuştun mu hiç?
Bugün hiç konuşmadık. Dün annen konuşmuş.
Dün. Dün ne zaman?
Siz hastaneye giderken aramış konuşmuş. Torunu bulduk galiba demek için.
O da insanlara hemen haber vermiş tabii.
Ne dedin? Ne insanı? Neden bahsediyorsun sen?
Biz de o yüzden bulamadık toprağı hastanede.
Ne diyorsun sen oğlum?
Baba, oğlumu ablam kaçırmış.
Emin misin?
Şu Gülten ablayla Muharrem abi hatırlıyorsun. Hani ablamın yıllardır yardım etti aile.
Evet.
Az önce hastaneden gelen kayıtları izledim. Onları gördüm hastanede. Kucaklarında toprak vardı. Hemen tanıdım. Ablamı arıyorum. Telefonu kapalı. Halamı aradım. Evde yok. Hiçbir not bırakmadan çekmiş gitmiş baba.
Nereye gider peki? Ne yapar bebekle?
Benim hemen ablamı bulmam lazım.
Ha muhtar emmi. Adı İbrahim Yılmaz.
Sen bilirsin kimlerdendir, necidir. Bir kere de bizim Durmuş abi yanında gördüydüm bunu ben.
Bu İbrahim Durmuş'un oğlu.
Ne? Oğlu mu?
Evet ama bu sultandan önce bir kadın vardı. Durmuş ona nikah kıyamadıydı ondan. Kimse bilmez ama İbrahim Durmuş'un oğlu. Durmuş bana dediydi.
Vay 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 vay. Ee?
Nüfusumu nasıl geçiririm dediydi.
Yani diyorsun ki bu adam Elif'in ağabeyi öyle mi?
He ya.
Havayolu şirketleri, otobüs şirketleri, araba kiralama şirketleri her yeri arayın. Ablam adına bir işlem yapılmış mı? Bir bilet ayrıltılmış mı? Bakın. Ben Hatay'daki herkese haber verdim. İşte gidebileceği her yeri arıyoruz. Hayır hayır. Emniyete haber vermeyin. Bu işi biz çözeceğiz. Kimse bilmeyecek.
Gel bir tane biraz bahçeye çıkalım, hava alırsın.
Ben çıkartırım anne.
Ben toprağa getirdim. Özür dilerim, bebeğinizi ben aldım. Toprak, bebeğim. Şükürler olsun. Şükürler olsun sana, şükürler olsun.
Abla sen ne yaptın? Neden yaptın?
<laughs> Affet beni kahraman. Affet. Çok pişmanım. Acıdan gözlerim kararmıştı kahraman. Kerim'i kara toprağa vermek beni kahretmişti. Kendimi tanıyamıyordum. Aklım, yüreğim, gözlerim kararmıştı. Çok canım yanıyordu, çok.
Kalk abla, kalk. Sen nasıl bu hale geldin abla? Nasıl yaptın bunu?
Öldürmek istedim. Siz de evlat acısıyla kavrulun istedim. Her şeyin nedeni Elif diye düşündüm. Hastaneye gittim. Sessizce odaya girdim, bebeği aldım ve sahile gittim. Denize atacaktım. Ama yapamadım. Ama yapamadım, kıyamadım. Nasıl kıyarım? Günahsız öyle bakıyordu yüzüme. Sonra Gültenler'e götürdüm. Siz bakın dedim. Yaptığım deliliğin farkına vardım. Ne olur affedin beni. <laughs>
Meryem, sen ne yaptın böyle?
Kahraman, yaptığımın affedilir tarafı yok biliyorum. Sen benim oğluma babalık yaptın. Yıllarca hayattaki en büyük dayanağımız sen oldun. Böyle bir acıyı yaşatmaya hakkım yoktu. Kimseye yoktu. Toprağa iyi bakın. Biliyorum artık benim bu evde yerim yok. Sizin yüzünüze bir daha bakamam. Bu evde yaşayamam.
Ah canım, ah kızım.
Meryem Hanım.
Gitme. Bizimle kal. Ben seni anlıyorum. Bebeğim kaybolduğunda başka annelerin bebeklerini almak istedim. Bu öyle bir acı ki baş edilmez. Ama sen bana oğlumu getirdin ya. Dünyaları verdin bana.
Gerçekten beni affettin mi?
O ne demek öyle? Bundan sonra yaralarımızı beraber saralım. Toprak sana da bana da umut olsun.
Kahraman.
Abla.
Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun oğlum yine kucağımda. Dünyam geldi kahraman. Artık nefes alabileceğim.
Biraz da babası hasret gidersin, ver bakalım. Gel. Kokusunu nasıl özlemişim. Nasıl bir yürek var sende?
Neden?
Senin yerinde kim olsa ablam asla affetmezdi de ondan.
Ben ne yaptım ki kahraman? Ben onu anladım. Neler yaşadı, neler hissetti. Toprak kaybolduğunda aklımı kaçıracağım zannettim. Kendinde olsaydı yapmazdı böyle bir şey. Bizim yardımımıza ihtiyacı var. Biz ona destek olacağız. O da bize.
Elif Hanım, bol bol emzirin. Sarılık daha tam olarak iyileşmemiş. En iyi ilaç anne sütüdür. Aksi takdirde tekrar fototerapiye almamız gerekebilir.
E, emzirim tabii.
O iğne niçin?
Aa, biraz kan alacağız topraktan.
İyi ama çok minik değil mi daha?
Evet. Tahliller için gerekli bu. Hem sarılığın durumunu da daha net anlarız. Siz topuğunu açın.
Şş, tamam. Hiç tamam aşkım. Çok kızdım doktora. Ağlattı oğlumu.
Ya adam işini yaptı, ne yapsın? Kan alması gerekiyordu, aldı.
Dün çok ağlattı ama.
Korkmaz benim oğlum. Cesurdur o. Babasına çekmiş aynı.
Ne numaracısın sen de. Senin de için gitti.
Senin de gözünden hiçbir şey kaçmamış. Ne yapacağız biz?
Bilmiyorum kahraman. Tek bildiğim onu pamuklara sarmak istediğim.
Abla, iyi misin?
Gözlerine bakacak yüzüm yok kahraman. Kardeşime iki gün eziyet çektirdim. Kendimi nasıl affedebilirim ki?
Geçti gitti artık.
Keşke ellerim kırılsaydı. Keşke ölseydim de o acıyı yaşatmasaydım size. O küçücük yavrucağı anasından babasından koparmasaydım. Ama kendimi kaybettim kahraman. Kerem'in katilini öğrenip söylemeyince Elif'i koruyor diye düşündüm içimden. İsyan ettim.
Hepimizin içi yanarken sen, senin acılarını hissetmediğimizi sandın. Kerem hepimizin içini parçaladı abla giderken. Eğer oğlum ölseydi, biz hayat boyu acı da çekseydik, Kerem geri gelmeyecekti.
Biliyorum.
Her şey geçti artık. Şimdi oğlum, Toprak yanımızda. Abla, izin ver de yaralarımızı sarsın.
Gerçekten kızmıyor musun bana?
Sendeki o kocaman yüreği biliyorken sana nasıl kızabilirim ki?